Görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.
Oğlum bu peder de bize sardı anasını satayım, paralel bir yapı mı kuracak nedir?
Onda da o seni bekliyordu. Kilise.
Neyse. Senin anlayacağın Taylan. Bunlar adamları götürüyorlar. Adamlar hastanede ne bağlıyorlar ne bir şey yapıyorlar. Herifler de polisleri çağırıyor falan filan.
Peki
Kaçıyorlar adamlar.
adamların başında durmak gibi bir fikir geldi mi acaba akıllarına yani?
Ya diyor ki adam diyor kucağımızdan atladı bilmem ne. Lan adamın ayaklarını bağla.
Hmm.
Bunun da görüntüsünü al, bitti. Ne görüntü var ne fotoğraf var, hiçbir şey yok. Bir de bak olayı dinleyip arkama geliyor eşek.
Patron.
Beyler misafirler geldi mi?
Ya patron yemin ederim adamın yarısına baskı bile yaptım ya. Yemin ederim ya.
Oğlum adamın ayaklarını bağladın mı?
Ha, bak olayı şöyle işte.
Lan adamın ayaklarını bağladın mı?
Bizim adam ya bizim çocuklar bırakmış onları yerde. Dedim ki bizim çocuklar bağlamıştır. Aldım getirdim direkt has- patron ben.
Lan.
Atmışlardı yere.
Lan bırak.
Almamışlardı bile. Ya yemin ediyorum patron vallahi yere atmışlardı. Ben yerden aldım kaçırdım adamı.
Peki bunlar kim biliyor muyuz?
İsimlerini biliyoruz bari en azından. Biri Alexander, biri Kelvin. Ama bunlar Aztekas'sa bile zaten şutu yemişler şehirden. Aztekas mı değil mi bilmiyoruz. Herifleri konuşturacaktık tam da.
Bak patron gitmişler.
Lan yürü Torun.
Ya. <laughs>
Ya patron vallahi elimden geleni yaptım ben ya. Adamlara dört yüz tane işlem uyguladım vallahi.
Her şeyi yapmışsın bir ayaklarını bağlamamışsın. Oğlum en önemlisini yapmamışsın.
Onu bizim çocuk bizim çocuklar kaçırdığında dedim ki bu çocuğu kapatmıştır elini kolunu. Mal değildir de ben ne ne bileyim.
Elemanlar gelmiş patron, alalım misafirleri.
Gelsinler gelsinler.
Tamam getir Rafael.
Baba bir şey diyeceğim. İllegal doktor yok mu şehirde?
<laughs> Bilmiyoruz ki varmış. Ulan Aurelio bir de <laughs> diyor amına. Sen de döveceğim. Seni de döveceğim. Gidin şu illegal doktoru öğren, git neredeyse bul lan Aurelio.
Olan yine bana.
Bulduk bulduk, sıkıntı yok.
Erken, çok erken buldum.
Bulduk bir de sıkıntı yok diyor eşek.
Tamam alın alın. Rafael getir.
Ya patron ne bileyim, sen öyle deyince ben yok sandım.
Lan oğlum ben ne bileyim anasını satayım.
Bilmiyorsanız bilmiyorum deyin.
Ben buraya geliyorum akşam. Ne yapıyorsak yapıyoruz, gidiyorum. Ben mi bileceğim? Ben ne bileyim?
Bu çocuğu bulayım bir dakika.
Farm yapan bunlar. Olayları toplayan bunlar. Şehirde yaşayan bunlar. Bana diyor ki, bilmiyorum lan ben ne bileyim.
Araçları park ettirin.
<laughs> Ben geliyorum yayında. Burada anasını satayım. Millete rol paslıyorum gidiyorum.
İleri kapıdan alayım.
Ben bir geliyorum telefonla.